Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barbie açacağız. Şık dolabım ve eklemli Barbie. Hadi o zaman başlayalım.
Hayır, ben açacağım.
Şöyle kilidi var. İlk
Evet, öyle aferin. Hı hı.
Evet, açtık. Şöyle şuradan çıkaralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı.
Al. Gördüğünüz gibi açtık. Şöyle.
Bir dakika kardeşim. Şimdi bebeği de açalım.
Bebeğe.
Bebeğimizi de açıyoruz.
Ben de bunu açayım.
Şöyle şuralardan kesip açıyorum. Şimdi gardırobumuzu inceleyelim.
Hı hı.
Burada çantalar var, şapkalar var, ayakkabılar var. Bir de kıyafetler var.
Bir de çok var.
Ve eklemli bebeğimiz var. Şimdi bunun üstüne deneyelim arkadaşlar. Hangisini giydirelim kardeşim?
Pembeyi.
Tamam. Hadi üç kıyafetimiz. Giydirdik arkadaşlar bebeğimizi ve eşyaları da açtık. Şöyle tarağımız var.
Bak.
Sonra iki tane çantamız var.
Bu
Bu da çok şık. Bu şekilde. Eşyaları şuraya dizeyim. Ve ayakkabıları var. Bu şekilde. Ayakkabıları da çok şık gerçekten.
Çok çıkıldı arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar ayakkabıları oldu. Sonra diğer daha büyük eşyalarımıza geçelim. Burada bir tane ayna ile tarak var.
Hayat
Fırça gibi. O da bu şekilde taranıyor. Ve bebeğimiz yüzüne bakabiliyor.
böyle.
Onu da şuraya koyalım. Ve burada içine eşya konulabilen bir çantamız var. Şu şekilde. İçine koyabilirsiniz. Bunun içi kapalıydı. Bunun içi açık olduğu için. Burada böyle şık aksesuarımız var. Bu bebeğimizin kafasını çıkarıp koyabiliyoruz. Bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.